korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım kehreni nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sönme helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Ister gibi. Ben dimdik dağları, Garbın ufukunu sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhatim var. Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kesensiz yatanı sen şehit olursun. Incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli Değmesin mabedimin göğsüne namhalemeli. emeli Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım Her Cerihamdan hamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım O zaman yükselerek arşa değer belki başım Oh okay.